52 Orduspor Nesine 3. Lig 3. grubun 24. haftasında konuk etti Viranşehir Belediyespor'u 2-0 yenerek liderliğini sürdürdü.
Uğrayan. Tekrar Nevzat. Nevzat uzaktan vurdu kaleci iki hamlede. Salih. Topu kontrol eden isim Enis. Enes yaptı içeri ortayı. Bilal ters bir vuruş. Bakıyoruz çizgide mi? Hakem koşmadı. Devam diyor. Tamamen çizgi geçmedi, oyun durduğu anda pozisyonu bir kez ekranlara getirecektir arkadaşlarım. Harun vurdu savunma. Dönen top Uğur vurdu. Top dışarıda out. Uğur'a denedi orada kayak müdahale. Mertefe Ersin'in önde olduğunu gördü. Vuruş son anda Ersin. 5 dakika uzatma var. Enes yaptı arka direğe doğru orta. Kafa vuruşu Bilal gol! Duraklamaların başladığı ilk dakikada Bilal Gülden'in golü, 1-0 öndeyiz. Kaldırdı kafasını, yaptı içeri ortayı. Uğur şimdi topu kontrol edebildi. Yerden oynadı Nevzat'a. Nevzat birebir de sıyrılırsa etkili olabilir. Nevzat. Nevzat. Harun müthiş bir gol! Harun müthiş bir gol. Dakika 50. Dakika 50. Nevzat'ın asisti, Harun'un müthiş golü. Bakın ağır çekim slow motion'da bir kez daha ekranlarda. Nevzat bekletmeden Emre Gemici'ye doğru bir top. Kaptan karşı karşıya, bayrak kalktı. Emre sıyrıldı orada ama bayrak kalktı. Mustafa. Emre sol tarafa oynadı Mert. Şimdi Alparslan yerden oynadı. Tekrar Mustafa. Mustafa sıyrıldı. Mustafa ikinci rakibinde sıyrıldı. Mustafa vurdu. Çizgiyi geçmedi top. Son anda Ersin çıkarabilecek mi? Tek el, ikinci el Uğur uzaklaştırdı. Sekti savunmadan. Sağ tarafa doğru bir top. Enes yine kademede. Uğur. Harun'un önüne doğru bir top. Harun şimdi sol tarafa ceza alanına girdi. Emre Gemici içeride. Harun. Harun bıraktı Emre'ye. Emre vurdu, kaleciden döndü. Atak devam edecek Nevzat. Uğur. Berkay. Enes. Harun'a doğru hızlı bir top. Harun da hızlı. Harun. Harun şimdi çevir topu. Harun. Emre Gemici'ye bıraktı. Emre yine savunma. Dönen top Nevzat çekti. Uğur hatamız devam edecek. Uğur sol ayağıyla vurdu. Üstten out. Ceza alanı içi yine az önceki olduğu gibi hareketli. Nevzat. Direkt kaleye, top direkten içten döndü. 90 dakikada son düdük geldi ve kazanan 52 Orduspor oldu.
Orduspor 1967 ligin 24. haftasında deplasmanda Kahramanmaraş İstiklal Spor'a 3-0 mağlup olarak zirve yarışında yer aldı. Orduspor 1967 Nesine 3. Lig 4. grubun 24. haftasında Kahramanmaraş İstiklal Spor'a konuk oldu. Mücadelenin 39. dakikasında Kahramanmaraş ekibi Muhammed İmre'nin golüyle 1-0 öne geçti. İlk devrede kalan dakikalarda skor değişmedi ve temsilcimiz ilk yarıyı 1-0 geride tamamladı. Kahramanmaraş İstiklal Spor 67. dakikada Tolunay Yurtseven'le farkı 2'ye çıkardı. Maçın skorunu 90+1. dakikada Tolunay Yurtseven belirledi. Mor Beyazlılar Kahramanmaraş deplasmanında 3-0 yenildi. Fatsa Belediyespor ligin 24. haftasında deplasmanda Kelkit Hürriyet Spor'a 1-0 yenilerek playoff yarışında büyük yara aldı. Mavi Siyah Sarılılar Nesine 3. Lig 2. grubun 24. haftasında Onuk Sports Kelkit Hürriyet Spor'a konuk oldu. Maçın 32. dakikasında ev sahibi ekip penaltı kazandı. 33. dakikada penaltıdan Ali Özdemir Kelkit Hürriyet Spor'u 1-0 öne geçirdi. Fatsa Belediyespor'da Osman Koçağı 44. dakikada kırmızı kart görerek takımını eksik bıraktı. Maçın ilk yarısında başka da gol olmadı ve devre arasına Mavi Siyah Sarılılar 1-0 geride girdi. Karşılaşmanın ikinci yarısında iki ekip de pozisyona girse de sonuçlandıramadı ve temsilcimiz deplasmanda Kelkit Hürriyet Spor'a 1-0 yenildi.